Aslında burada bütün hikaye bizim doksanlı yılların başında tüm dünya olarak yaptığımız majör iki hataya dayanıyor. Bir tanesi şu. İlk hata, biz interneti hep her şeyin bedava olduğu ve bedava olacağı çok özgür, demokratik bir yer olarak konumlandırdık tüm dünya olarak. Ve bu aslında çok romantik bir çabaydı. İkinci hatamız ise biz bu internet girişimcilerini ve girişimlerini çok ulvi yerlere koyduk. Şimdi bu iki hatanın kesişiminde şöyle bir şey var. Şimdi ben her şey bedava olsun. Bir taraftan da bu girişimcilik çok güzel bir şey. E bu adamlar nasıl para kazanacak? Bu adamlar para kazanabilmesi için reklam göstermeleri gerekiyor. Şimdi hikayenin başında reklamlar reklam gibiydi. Yani gerçekten bir şeyin reklam olduğunu anlıyorduk. Ama şöyle mesela Kevin Kelly'nin bir çalışması var. Diyor ki yirmi şey yirmi sene boyunca insanların medya tüketimine harcadığı para üç dolar ve bunu geçmiyor. yirmi senedir sabit para harcıyorum ben medya tüketimine. Nasıl arttıracağım? Kullanıcıyı satarak arttırmam hı hı. lazım. Kullanıcının davranışını satarak arttırmam lazım. İşte oyun algoritmaları hikayesi orada başlıyor. Ve kullanıcıyı satabilmenin en önemli noktası, para kazanabilmenin en önemli noktası da ekranda geçen sürenin maksimum olması. Benim ekranda geçen süreyi maksimum yapabilmem için ne yapmam lazım? Bir, çocuğa ya da oynayana ilgisini çekeceği önce basit bir dünya sunmam lazım. Sürekli uyaranlar olması lazım. Hı hı. Kısa kısa bir şeyleri kazandığında aferinler vermem lazım. Aferini aldıkça yavaş yavaş zorlaştırmam lazım. Oyun mümkünse yavaş ilerlemesi gerekiyor. Çünkü hızlandırmak için para vermesi gerekiyor. Oyun mümkünse çirkin olması gerekiyor. Güzelleştirmek için para vermesi gerekiyor. Şimdi ben arka planda bu algoritmayı kurdukça oyunun içerisine oltalayarak çocuğu sokuyorum. Ondan sonrasında daha hızlı oynayabilmesi için, daha güçlü oynayabilmesi için, daha fazla oynayabilmesi için, sanal paralarla gerçek paraları takas edebilmesi için arkasında deli gibi para harcatıyorum. Burada sadece hikaye şey değil. Yani ekrana bağımlılık optimizasyonu değil, ciddi yine bir ekonomi konusuna geliyor. Şimdi bir taraftan da şimdi çocukların maruz kaldığı iklim bu. Ama bir taraftan baktığınızda şimdi biz kendi jenerasyonumuzla çocuğa bakıyoruz. Ama onların jenerasyonuna baktığınızda hayattaki gerçek problemleri bilmiyorlar, nasıl onlarla mücadele edeceklerini bilmiyor, nasıl sosyalleşeceğini bilmiyor, arkadaşıyla konuya nasıl gireceğini bilmiyor. Ortak nokta ne? Oyun. En kolay oyunla başlayabiliyor hikayeye. Ve o dünyayı oyun üzerinden yorumlayabildiği için oyun onun kaçamak alanı oluyor. E zaten annenin babanın da canına minnet, mümkünse çocuk orada kalsın ve bana bulaşmasın dediği için biz hem teknolojik perspektiften hem anne baba hı hı. ve toplum bağlamında çocuğu oraya itiyoruz ve çocuk da orada bütün hayatını azami bir şekilde geçiriyor.
Çocuğu.